Selam millet. Bugün sizlerle birlikte Cuphead oynayacağız. Roblox niye açık? Neyse. Bugün sizlerle Cuphead oynayacağız. Ama videoya girmeden önce, önce size şunları demek istiyorum. Şimdi yorumlarda bazı şeyler gördüm. İşte e, İrem Hoca ile matematik dersi nasıl indirilir? Ondan sonra Discord nasıl gireceğim falan. Bunların videosunu çek diyenler olmuş. Size şöyle anlatacağım. Bakın Discord'a girem Discord'a şu an girilmiyor biliyorsunuz. Ama şu siteye giderseniz, bakın şu siteye giderseniz, bu siteye one nokta one nokta one nokta one'ye giderseniz böyle bir ekran çıkacak. Buradan hangi, hangi platformdan indirdiğinizi seçin. Sonra böyle bulut şeklinde bir şey inecek. Bu kapalı olacak. Bunu açın. Ve bundan sonra Discord'a girebileceksiniz. Anladınız mı? Bir de şunu söyleyeyim. Ee, şimdi şöyle yorumlara yazmamış ama şimdi şey demek istiyorum. Durun. Bakın. Bu arkadaşımız yorumlara Discord kullanıyorsa, bu arkadaşımız bakın. Discord kullanıyorsa e, şeyini yazsın. E, kullanıcı ismini yazsın ama Discord kullanmıyorsa da kullansın çünkü bu arkadaşımıza ulaşmam gerek benim. Başvuruyu kazandı. Onunla video falan çekmemiz gerek. O yüzden Discord kullanıcı adını yazsın, ben ona istek gönderirim. Ya da Discord kullanmıyorsa da dediğim taktikle açsın. Şimdi İrem Hoca nasıl indirilir? Size onu söyleyeceğim. Bakın D S'nin D S yüz seksen yediyi bulun bakın. D S. Bekleyin bir. Tamam. Bakın bu kanala gidin. Tamam mı? Buradan bakın son video gördünüz mü? Şu video bakın. İrem Hoca ile matematik dersi. Buradan gidin bakın. Bakın link var, gördünüz mü? Bu ne linki? Ha, bu şey linki olabilir belki. Ee, telefon linki. Neyse bilmiyorum. Ama işte buradan gittiğinizde ben bilgisayara buradan indiriliyor. Öbür link telefon için olabilir. O konuda bir bilgim yok. İşte oradan gideceksiniz, indireceksiniz. Şu ankini bilgisayar için anlatıyorum. Telefondakiler aynı şeyleri yapacak zaten. İndirilenlere gelin dosyalardan. Bakın bunu göreceksiniz. Bunu açmaya çalışacaksınız. İrem Hoca ile matematik dersi var bakın burada. Bunu Şey yapın. Tümünü ayıkla deyin. Tamam mı? Sonra şöyle bir şey inecek. Bakın şöyle. Bunda fermuar var, bunda yok. Buna tıklayın. Böyle girin. İrem Hoca'nın kafasının olduğu oyuna tıklayın. Yani yere. Gördüğünüz gibi oyun açılıyor. Bu kadar. Çok basit. Ney? Neyse boş verin. Tamam mı? Bu kadar. Neyse arkadaşımıza video çekiyorum uyarısını yaptık. O zaman Cuphead'e başlayalım. Cuphead'i çok istiyordunuz. Cuphead geldi. Size dertlerinizi anlattım. Discord'a nasıl girilir. Ondan sonra dediğim gibi o Turbotu isimli e, arkadaşımız Discord kullanıcı adını yazsın yoruma. Onu dedik. Ondan sonra İrem Hoca ile matematik dersi nasıl indirilir onu anlattık. Sesini aç, açayım oyunun ben. Bekleyin. Müziği açmayacağım ama haberiniz olsun. Telif var biliyorsunuz. Ee, müzik mi bu? Neyse. Oo, bu müzikmiş tamam. Tamam başlayalım. Şöyle birini silelim. Şunu silelim. Sildik. Evet, Cuphead'imizden başlayalım. Ben Cuphead'i çok severim. Evet, bugün birinci adayı geçeceğiz. Biraz uzun sürebilir o yüzden. Hatta öyle yapmıyorum. Çok uzun sürer. üç boss geçelim. Evet, hikayeyi anlatıyoruz. Abuzittin ve Mahmut bir gün evlerinde oynuyormuş. Bir gün kazino bulmuşlar. Kumarhane. Tabii siz kumarhaneye gitmeyin. Bunlar işte girmiş kumarhaneye, zar falan atmışlar. Sonra şeytan gelmiş. Şeytan demiş bunlara yüksek sayı atın, bütün varlığım, mal varlığım sizin olsun demiş. Tabi bizim Abuzittin yerinde durur mu? Atmış zarı, kendine güvenmiş. Ama şeytanın oyunu olunca ikisi de bir gelmiş. Ve şeytan bunlara kızmış. Sizin ruhunuzu alacağım demiş. Bunlar yalvarmış, abi ne olur kulun köpeğin olan alma ruhumuzu diye. Şeytan demiş benim bazı düşmanlarım var. Onları yenin, kontrat alın. Bana verin, sizi ruhlarınızı almam demiş. Ve bunların popişine tekmeyi vurup kaleden atmış. Bunlar koşmuş koşmuş ve evlerine gitmişler. Ve bizim bu ihtiyara soruyorlar. Tabi Mahmut yok burada. Mahmut iki oyunculu versiyonda oluyor. Ya bizim yaşlı adam iksir veriyor bize. Güzel. Şurada para var. Oyunu biliyorum. Bilmeyenler için şöyle eğilme var. Şöyle zıplama var. Şöyle dash var. Sıkma var bakın. İksirden geldi bu.
Benim bak bilgisayar bozuk bak. Şöyle duruyorum da sıkamıyorum. Şu an sıkma tuşuna basıyorum. O yüzden burayı şöyle geçeceğim. Tamam. PlayStation'da olsa geçerim de. Ben bilgisayara daha çok alışığım. Ben böyle de arkadaşınız varsa canlandırabiliyoruz. Böyle büyük şey atıyor, bir dakika. Şöyle büyük şeyler atıyoruz. E, bu paralarla da dükkandan malzeme alıyoruz. Mükemmel. Hadi gidelim. Abuzittin. Abuzittin kırmızı olan Mahmut. Mahmut'un koca burnu olduğu için Mahmut'a, yani koca burunlu Mahmut'a Mahmut yakışır. Evet, bu adamla konuşunca bize üç tane altın veriyor. üç tane boss geçeşe, geçeceğiz. Hangilerini geçelim? Bak şunu geçelim. Topu. Ee, bu bunu geçelim. Bir de şu kurbağaları geçelim. Tabi video süresine göre bakacağım. on dakikayı geçmediyse belki bir boss daha yaparız. Evet. Bu ralenganlar oyun daha çok boss oyunu ama böyle mini bölümler var. Bunlardan para altın alıyoruz. Altınlarla marketten özellik ya da silah çeşitleri alabiliyoruz. Altınlarımızı alalım. Düşmanlara sıkarak bunları yok edebiliyoruz. Sıkmazsak üç canımız var. üç kere hasar yersek ölürüz. Oyunu bilmeyenler için anlatıyorum da bu oyunu bilmeyen çok yoktur yani. Ya bu oyunu dünya dünya kitlesindeki herkes biliyor. Ama bilmeyen bazı arkadaşlarımız olabilir. Yani bilgisayarı olmayan ya da YouTube'dan izlemeyenler bilmez bu oyunu. Bilgisayar oyunu çünkü yani telefonda versiyonu yok. Anca ne bileyim A P K falan indirirsin. Öyle de zor yaparsın yani. Fındıklar geliyor, fındıklar. Vallahi yesek de doysak. Ama biz bunu yemek yerine öldürüyoruz. Abuzittin'in kafa gitmiş. Yiyeceği yerde nimeti öldürüyor. Ah, mantar mantar bana vurdu. Mantar vurdu bana. Evet, fındık makinesi. Fındık makinesi. Fındık makinen, makinesini öldürmemiz gerek. Geçtik. Tamam, bu çiçekler bizi ısır, ısıracak. O yüzden hemen geçelim bunları. Altın. Güzel mantar. Zehirli mantar. Mario mantarı. Mario mantarı. Evet. Ben de Mario mantarı gibi duruyorum. Kırmızı beyaz. Kırmızı beyaz mı? Irmağımın akışına ölürüm. Neyse, saçmalamayalım. Bara pa para pa pa. Evet, müzik yok diye ağzımla müzik yapıyorum. Mükemmel. A. A aldık. Sanki sınav notu alıyoruz. A ne ya? Bu oyunun saçma yanı o. Sınav notu verir gibi not veriyor. Neyse. Evet, market. Marketten bakın, şu çok güzel bir silahtır kendisi. Ben şunu da mı alsam? Bunu da alayım. Bu da kendisi güzel bir silahtır. Özellikle başlangıç için mükemmeldir. Goodbye.
English. Evet diyor, özellikleri buradan takabilirsin. Ben silah aldım. Şöyle silahı da işte değiştir yaparak değiş tokuş gibi bir şey yapabiliyor silahları. İlk boss'umuz. İlk boss bu değildi ya. Neyse boş verin. Patates, soğan, havuç. Evet, bunun saldırıları böyle. Şöyle. Ha, buna peri deniyor. Pembe şeyleri peri, peri denen şeyi atabiliyoruz. Bunlar hem yandaki kartları, yani şu büyük özellikleri dolduruyor. Hem de yok ediyoruz işte. Durun şimdi bak. Bak değiştirdim. Bakın böyle baksam bile bunlar bumerang, anladınız mı? Boss'a bakmasam bile geri geliyorlar. Yani boss'a gidiyorlar. Şimdi ben burada bunun daha çok lazım olacağını düşünüyorum. Dur zıplayamadım. Oğlum zıplama diye boşluk tuşuna bastım. Burada zıplama Z'ydi. İyice unutmuşum oyunu ya. Boom. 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 Küçük avuçlar atıyor. Bir canım kaldı. Çok dikkatli olmam gerek. Ee, ee. Tamam. Bakın dediğim gibi o arkadaşımız bana ulaşsın. Editlerde yardım etmesi gerek. Ben edit beceremiyorum. Benim kullandığım uygulama çok edit uygulaması değil, o yüzden. Ne bileyim, daha çok videonun girişine, Banana Orkun girişini eklemek için kullanıyorum. Ha, Banana Orkun girişi demişken arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bakın ben like'lara bakıyorum, hep al, çok izlenen videolara altı like falan geliyor. Ayıp değil, ayıp, günah değil mi ya? Neyse. Dilenme yok, dilenme yok. Biz dilenci YouTuber değiliz. Bir kere isteriz bırakırız. Atıyorsanız atın, atmıyorsanız atmayın. Aa, silah zoruyla mı yaptırıyor sanki? Biz abu, Abuzittin'imizle burada kırmızı burunlu bir top kesiyoruz. Evet. Üçünü de periledim. Özellik. Bakın boss'a bakmıyorum. Bunlar bumerang etkisi yaratıp buna geri dönüyor. Bir de şöyle hop. Bu dash diyor da ileri atılma diyebiliriz buna kısaca. Hop. Vur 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 vur. Şimdi mezar taşı oldu, bak bize vurmaya çalışıyor top. Önce küçüktü, büyüdü, şimdi geberdi, mezar taşı oldu, öyle vuruyor. Ya bir de Hristiyan mezar taşı, şuna bak ya. Haç işareti var. Biz Müslümanız kardeş. Neyse. Ama bunun adı Cuphead falan değil bak. Bunun adı Abuzittin. Abuzittin. Tamam mı? Ona göre.
Bizim isimler de çok benziyor. Mahmut, Mehmut, Abuzittin, Muhammed'in. Bak Pizza Tower'a çok benziyor bu isimler. Neyse, kurbikler zamanı, kurbik zamanı, kurbik. Kurbik, kurbik time. Evet. Bu ikisi bu adanın en zoru sayılır. Tabi çok zor değiller de birinci adaya göre zorlar. Ha bir de oyuna yeni bir ada eklendi. Her seride iki ada videosu çekiyor desek, ne bileyim bu seri on bölüm mü oluyor? Oyunda beş ada var. Yok, D L C'yi de yeni gelen adayı da saysak altı, altıyı iki ile çarp on iki bölüm. O uzun bir seri olabilir. Tabi yani mantıken öyle. Yani mantıken öyle olabilir. Yani tahmin on, onu söyleyeyim. Yani ben on iki bölüm olacak diye bir şey demedim. Olabilir dedim. Ben çok boşluk tuşuna basıyorum bak. Bakın burada bu çok işe yarar çünkü hem buna vuruyorum hem buna vuruyorum arada. Değmeyen mermiler. Şöyle bakın, burada bol vuracaksınız. Allah. Ya yeni gelen adada yeni karakter de ekleniyor. Onun double jump'ı var. Onu denedim bir an. Kafam karıştı bir an. Abuzittin kullandığımı unuttum. Bakın burada büyük özellik basmak çok tehlikeli. Ya ben yine boşluk tuşuyla karıştırdım. Ben niye bu kadar boşluk tuşuyla karıştırıyorum ya? iki D oyunlarda boşluk tuşu değil zıplama. Ben ha ben çok Roblox oynadım, o yüzdendir kesin. Ya bu halinde bir ulti atmak en riskli hali. Oo, tam değiyordu bak, bir canında kalmıştı. Bak kumar makinesini yendik. Kumar oynamayın. Bak kumarı kendi gücümüzle, hakkımızla yeniyoruz. Kumar oynamayın. Başta böyle kazanır gibi olursunuz da sonradan yok, dolandırırlar. Ben biliyorum. Bilirim ben onları. O kollu oyuncak makinelerinde niye öyle sanıyorsunuz? O da bir kumar aleti. Şimdi videonun süresine bir bakalım. Hmm, o geçmiş geç. Geçmiş bile on dakikayı. O zaman quit game dedik. Çıktık. Arkadaşlar bizim videolarımız genelde geçerse on beş, e, geçmezse de on dakika olur. Yani çok uzatmak istemiyorum yani. İlk oyun videomuz Pizza Tower videomuz otuz dakikaydı yani bayağı uzun. Ben otuz dakika izleyemedim mesela kendi bölümümü bile. Beğenmedim, çok uzundu. Bir de arkada müzik olmayınca. Neyse, yeni editör arkadaşımız arkaya böyle her yirmi dokuz saniyede bir müzik ekler umarım. Yani telif yememek için her yirmi dokuz saniyede bir yeni müzik girmesi gerek, o yüzden. Onu halledebilir umarım. Dediğim gibi yeni arkadaşım, e, ekibe başvuruyu kazanan arkadaşımız Discord kullanıyorsa kullanıcı adını yazsın. Kullanmıyorsa da bir Discord hesabı oluştursun dediğim şeyle, taktikle.
Çünkü Discord'dan konuşacağız yani. Mesela ben ona videoya at, video bağlantısı atacağım. Kanka bunu editle diyeceğim. Öyle yapacak yani. Anladınız mı? O yüzden öyle yapacağız. Neyse. O zaman Cuphead yaptık, oynadık. Ee, ekstra bir şeyler de anlattım. Ee, bir de soranlar olacaksa diye söyleyeyim. İrem Hoca ile matematik dersinde boss fight var. Boss fight gelir mi? Yani gelebilir. Şu an bu videoyu akşam çekiyorum. O yüzden boss fight çekmedim. Baksanıza saate yirmi sekizi yirmi dokuz geçiyor. Yani neredeyse ha, sekiz buçuk oldu. O yüzden çekmedim. Yani ona bayağı bir uğraşmam gerek. Ben hatta videoda böyle tekte falan yapayım diye önceden alıştırma yapmak için çek şey yapmaya çalıştım. Geçmeye çalıştım. Tam yapıyordum. Asıl boss fight'a başladım. Yakaladı, önümden çıktı, böyle hazırlıksız yakaladı. Neyse yani biraz alışmam gerek ona. Neyse o zaman. Ee, dediğim gibi anlattım zaten. Neyse boş verin. O zaman görüşmek üzere. Bananamızla birlikte sesi kısın. Ben kaçar.